Çimmek istemiyorum. Banyo yapmak istemiyorum. Ben çimmeyeceğim.
Ola. Ne demek banyo yapmak istemiyorum ya? Bir aydır banyo yaptığın yok, suya girdiğin yok, küflendin daha ya.
Bana ne çimmirəm? Bana ne çimmeyeceğim?
Nereden gitti geldi babasına çekti bu oğlan ya. Kayu. Kayu neredesen? Sana bak bir şey göstereyim Kayu. Aha. Ci. Banyo yapmak istemiyorum. Gel buraya. Poh yani pisi seni. Giren bu suya benim canımı sıkma, seni gıcıdır atarım bak.
Anam elim yandı. Donirəm ana, donirəm. Ben banyo yapmak istemiyorum. Başla çalma bunları. Kim bile bana ne? Baba.
Nereye kaçırsan la it oğlu?
Baba anam beni dövdü baba anam dövdü beni.
Tısıtma ola, haydi banyoya.